Pek belli olmuyor ama otobüslerde, uçaklarda, gemilerde, dişçi koltuklarında, hasta taşıma sandalyelerinde, hatta hastanelerde biliyorsunuz hastalarımız olduğu zaman yanında refakatçi koltuğu var. Keza onlar da. Çocuklarımız uzun süre bilgisayar başında oturanlarımız var. Gamerlar on sekiz saat. Onların gamer koltuklarında bunlar kullanılıyor. Yana, yana doğru kafanızı rahatlıkla dayayabilirsiniz.
Aa! <laughs> Bunlar evlere de satılıyor mu?
Efendim?
Okullara verin, okullara. Okullara, öğretmenler için. <laughs> Aman tanrım, çok rahat.
Değil mi?
En sevdiğim yer burası oldu.
Şey var.
Adam masaj mı yapıyor?
Teşekkür ediyorum. Boyun desteği çok güzel bir güven veriyor. Emin olun yolculuklarda ise hissiyatı çok daha farklı. Bel ağrısını, boyun ağrısını ortadan kaldırıyor.
Aman tanrım, gerçekten. Şu an uyuyabilirim.
İnanın onlarca kişi oturdu ama bu tepkiyi veren ilk siz oldunuz. Teşekkür ediyoruz biz de.
Ben de şu an fibromiyaljisi olan bir öğretmene Adana'nın sıcağında oğlum yap, ben bunun reklamını yaparım. Şöyle yapalım. Aşkım beni çekersin. Çok özür dilerim. Dağıldık çünkü artık. Evet. Size de bunu yapalım.
Hocam fotoğraf mı çekiyor?
Fotoğraf çek bebeğim.
Öğretmenimiz nereden geliyor?
İskender.
İskenderun'dan geliyorsunuz.
Adam, adam İskenderun'da değil mi?
Ayçiçeği Koleji bize bunlardan al lütfen.
Hocam ben oradan hepsi gidelim.
Bir selamımızı da verelim. Kapatıyorum. Teşekkür ediyorum.
Muhteşem. Muhteşem.